İnsanlar kendi üzerine çalışanlar ve çalışmayanlar olarak ikiye ayrılabilir bence temiz bir şekilde. Ve filozoflar ve tarihteki sorgulayan insanların çok büyük bir çoğunluğu aslında kendi üzerine çalışmayanlar kalabalığına dahil insanlar. Yani buna çark insanlar diyelim ve kendi üzerine çalışanlara da kumaş diyelim. Kelime seçiminin sebebi hani çeşit çeşit her biri farklı ve hepsi farklı değerde ve kendine has olmasından ötürü ve çark da sistemi döndüren anlamında. Çark halindeki insanlar içerisinden kapasiteli olanlar ve zeki olanlar, felsefe yapanlar, sorgulayanlar ve gözlemleyenler olmuş. Ve maalesef dahil oldukları hem kesimden ötürü hem de kendileri de bu geçmişten geldiği için insan nedir sorusunun cevabını hep bu perspektiften içinde bulundukları kesimi gözlemleyerek ve kendi geçmişlerine bakarak ve buna öfke hissederek yorumlamışlar. Bu yüzden sıklıkla filozoflar çok pesimist ve negatif ağırlıklı insanlar. Çünkü bir önceki videoda söylediğim gibi kötülüğü doğuran şey nasıl anlayamamaksa negativiteyi ve pesimistliği doğuran şey de anlayamamak. Ama buradaki anlayamamak gözlem eksiği, zeka eksiği, kapasite eksiği, sorgulama eksiğinden gelen bir anlayamama değil. Buradaki anlayamama zekanın ve bilgelik seviyesinin eşit olmamasından kaynaklı bir anlayamama. Ve bu anlayamamadan doğan felsefeler çoğu zaman anlamsızlığa, hiçliğe, karamsarlığa, negatif realiteleri çokça anlatmaya ve dile getirmeye ve farkında olmadan negatif taraflılığa itmiş bu kişileri.